Doğru yönetilirse trafik azalır, rahatlar ve vatandaşımız çok daha gidebileceği, ulaşmak istediği yere daha sağlıklı, daha hızlı bir şekilde ulaşabilecek. Bu Türkiye'nin değil, dünyanın kronik bir sorunu. Çünkü nüfus artıyor, araç sayısı artıyor. Tokat'taki bu kronik sorunu yavaş yavaş ama üzerinde ciddi manada eğildiğimizi bilerek çözmek için adımlar atıyoruz. İnşallah birkaç ay içerisinde de vatandaşımız bunu daha belirgin bir şekilde hissedecek.
Doğrudan döner kavşağın kaldırıldığı ve Turhal'dan gelen bir vatandaşın, aynı şekilde Çedaş'tan gelen vatandaşın hiç durmadan şekilde devam ettiği bir senaryo öngördük. Geometrik düzenleme çalışmalarını yapacağız. Çünkü ne kadar kavşak bazında ilerlesek de Tokat'ı bütünüyle ele almak gerekiyor.
Evet.
Şu anda halihazırda başkanım 3 kavşağı trafik yönetim yazılımına entegre ettik. Üniversite kavşağı, Niksar kavşağı ve Eksi Niksar yolu kavşağı şu an buraya dahil durumda.